Merhaba arkadaşlar, Uğur Böceği YouTube'da karşınızda.
Herkese merhaba, ben Neko. Bu videoda sizlerle beraber dördüncü sezon sekizinci bölümün analizini yapacağım. Ama videoya başlamadan önce kanalıma yeni katılan kişilerin adlarını paylaşmak istiyorum. Minecraft Tasarım, Kazımcan İnceöz ve Funiti'ye kanalıma katıldıkları için teşekkürler. Ve son olarak videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca küçük zil işaretine basarak bildirimleri açıp videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Tüm bunları yaptıysanız haydi videoya geçelim. Bölümün başlangıcında Marinette'i kıyafet dikerken görüyoruz. Sınıfça çekecekleri film için kostümleri Marinette tasarlıyormuş. Hatta çekecekleri bu film projesine Thomas Estruch da yardımcı oluyormuş. Ancak haberlerde filmin başrollerinden birinin Zoe olduğunu duyan Chloe çıldırıyor ve hemen soluğu okulda alıyor. Ama okula geldikten sonra sanat öğretmeni Chloe'nin başta bu projede yer almak istemediğini hatırlatıyor. Chloe de zaten bu projeyi hala saçma bulduğunu ama bu proje birini yıldız yapacaksa o kişinin kendisi olması gerektiğini söylüyor. Zoe'nin rolünün kendisine verilmesini söyleyen Chloe daha sonra oradan ayrılıyor. Ve sonraki sahnede karakterlerimiz filmin sinemada yayınlanmasından sorumlu yapımcı Bob ile tanışmak için ofisine gidiyorlar. Ama o da ne? Sürpriz! Chloe yapımcının koltuğunda oturuyor. Chloe yine babasının parasıyla işlerini bir şekilde halletmiş ve bu projeye katılmış. Hem de Zoe'nin başrolünü elinden alarak. Tabii ki haksızlıklara dayanamayan Marinette Zoe'yi savunmaya çalışıyor ama maalesef başarılı olamıyor. Zoe de Marinette'e sorun olmadığını söylüyor ancak ofisten çıktıktan sonra ne kadar üzüldüğünü görüyoruz. Daha sonra herkes filmi çekmek için sete geliyor. Ancak Chloe daha ilk dakikadan problem çıkartmaya başlıyor. Senaryoyu, kostümleri, dekorları beğenmiyor ve hepsinin değiştirilmesini istiyor. Ve herkes filmin iyiliği için diyerek Chloe'nin bu şımarıklıklarına göz yumuyor. Çok saçma. Neden aranızdan bir kişi bile sesini çıkarmıyor? Neyse, Chloe filmde gerçek bir süper kahraman olması gerektiğini söylüyor ve tam olarak kendisinin kraliçe arı formundan bahsediyor. Ama Marinette araya giriyor ve kraliçe arının bir süper kahramandan çok süper felaket olduğunu hatırlatıyor. Buna itiraz edemeyen Chloe ise kraliçe arıdan bahsetmediğini belirtiyor. Hemen bir bahane uyduruyor ve elindeki muzdan ilham alarak kraliçe muz süper kahramanından bahsettiğini söylüyor. Kraliçe muz mu? Muz. Gerçekten Chloe başka bir şey bulamadın mı? Ama Chloe'nin istekleri bir türlü bitmiyor ve bu sefer Adrien'i havada helikopterle taşınan bir kafeste görüyoruz. Sence de biraz abartmadın mı Chloe? Adrien'in orada ne işi var?
Ayrıca Chloe bir de kraliçe muza uygun dinamit muzlar fırlatan sarı bir goril düşman istediğini söylüyor. Yahu neden içinizden biri çıkıp ya biz ne yapıyoruz şu an demiyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Neyse, istekleri bir şekilde yapılan Chloe yine de memnun olmuyor ve yarına kadar hepsinin eksiksiz tamamlanmasını söyleyerek setten ayrılıyor. Ve sonra nihayet benim gibi düşünen biri çıkıyor ve Marinette artık bunun bir film değil Chloe'nin hayal dünyası olduğunu belirterek asıl filmlerini çekmeleri gerektiğini söylüyor. Ve Chloe'nin kaprislerine dayanamayan herkes bir anda bu teklifi kabul ediyor. Başından beri bunu yapmanız gerekiyordu zaten. Tüm bu olanlardan habersiz olan Chloe ise ertesi gün setin olduğu yere geliyor ama kimseyi bulamıyor. Seti toplayan görevliden filmi çektiklerini ve hatta şu an sinemada yayınlandığını öğreniyor. Bir anda sinema salonunu basan Chloe bu filmin onsuz çekilmesine kimin izin verdiğini soruyor. Meğerse bizimkiler Adrien'ın babasına filmin ilk sahnesini izletmişler ve o da çok beğenmiş. Bu yüzden filmi çekmelerine destek olmuş. Hmm, siz inandınız mı buna? Ben pek inanmadım. Kesinlikle Gabriel Agreste'in tek derdi Chloe'yi kışkırtmak. Bu duruma oldukça sinirlenen Chloe limuzinine dönüyor ve hemen Gölge Mod tarafından akumalanıyor. Ama akumalanırken bile istekleri bitmiyor. Gölge Mod'dan dinamit muz fırlatan bir goril istiyor. O gorile taktı kafayı. Tabi cömert Gölge Mod Chloe'nin bu isteğini anında kabul ediyor. Yeter ki kaos çıksın. Sonunda o çok istediği kraliçe muza dönüşen Chloe kız kardeşinden intikam almak için her yerde onu aramaya başlıyor. Tüm bunların kendi hatasının olduğunu düşünen Zoe, Chloe'nin karşısına çıkıyor ve diğerlerini rahat bırakması şartıyla Chloe ile geleceğini söylüyor. Ama Chloe yine her zamanki gibi sözünü tutmuyor. Dinamit fırlatan goril tam Zoe'ye saldıracağı sırada Uğur Böceği Vespa'sıyla geliyor ve onu kurtarıyor. İkisi birlikte hızla metroya gidiyorlar ve Uğur Böceği arı mucizesini Zoe'ye veriyor. Ve Zoe Vesperia'ya dönüşüyor. Dönüşümünü çok beğendim. Bence mucizedeki en iyi dönüşümlerden biri. Neyse, Uğur Böceği Chloe'yi oyalarken Vesperia Kara Kedi'nin yanına gidiyor. Yeni kraliçe arıyı gören Kara Kedi ise oldukça şaşırıyor. Ve tabi Vesperia'dan tek etkilenen kişi Kara Kedi değil. Plagg de Vesperia'nın Uğur Böceği'ne göre daha tatlı ve güzel olduğunu söylüyor. Gerçekten bunları Plagg mi söylüyor? Vesperia gorili etkisiz hale getirdikten sonra ikisi beraber Uğur Böceği'nin yanına gidiyorlar. Tabi yeni kraliçe arıyı gören Chloe anında öfkeleniyor. Ancak Zoe durmuyor ve Chloe'yi dağda tahrik ediyor. Dağda sinirlenen Chloe tabancasıyla Zoe'yi muza dönüştürüyor. Ama aslında kandırıldığının farkında değil.
Silahını etkisiz hale getiren Uğur Böceği daha sonra akumalı objesini kırıyor ve Chloe'yi tekrar eski haline döndürüyor. Ardından Uğur Böceği bir daha akumalanmaması için Chloe'ye sihirli tılsım vermek istiyor ama Chloe'nin öfkesi bir türlü dinmiyor. Ve tabi Gölge Mod da bu öfkesini hala kullanmak istediği için ona tekrar Akuma yolluyor. Zoe ise sihirli tılsımı kendisinin verebileceğini söyleyip Uğur Böceği'nden alıyor. Tekrar eski haline dönen Zoe, Chloe'ye sihirli tılsımı göstererek bu tılsımı annesinin verdiğini söylüyor. Aslında bir kıskançlık krizine giren Chloe ise annesinin verdiğini duyunca tılsımı hemen Zoe'den alıyor ve takıyor. Ve o sırada gelen Akuma'nın Chloe'ye dokunamadığını görüyoruz. Sihirli tılsımlar sayesinde bir çeşit bariyer oluşuyor. Böylece sihirli tılsımların da işe yaradığını görmüş olduk. Tabi sihirli tılsımların varlığından bir haber olan Gölge Mod ise çok şaşırıyor ve buna bir anlam veremiyor. Ve bölüm burada sonlanıyor. Bölüm hakkındaki düşüncelerime gelirsek bence bölüm oldukça eğlenceliydi. Chloe'nin anlamsız istekleri ve ekibin Chloe ile imtihanı oldukça komikti. Ancak bildiğiniz gibi bu bölümü fragmanlarla resmen yayınlamışlardı. O yüzden bölümde tam olarak neler olacak tahmin edebiliyorduk. Ama ona rağmen bölümü izlerken çok eğlendim. Vesperia'nın dönüşümünü ilk gördüğümde pek beğenmemiştim. Özellikle maskesi ve saçları bana garip gelmişti ama bu sefer bölümü izlerken gözüme hiç batmadı. Bence dönüşümü oldukça güzeldi. Ama Plig'in sözleri kafamı karıştırdı. Tam Kagami'den kurtulduk derken bir de karşımıza Zoe çıkmasın lütfen. Zoe'yi seviyorum ama hayır olmaz. Ve bu bölümde nihayet sihirli tılsımların nasıl işe yaradığını da görmüş olduk. Tılsımlar sayesinde bir bariyer oluşuyor ve Akuma o kişiye yaklaşamıyor. Ve son olarak sizlere Vesperia'nın ilk halini göstermek istiyorum. Thomas Esu iki gün önce Twitter'da Vesperia'nın ilk halini paylaştı. Ve dediğine göre Vesperia'yı büyük babasının evinde yemek masasında çizmiş. Muhtemelen masada muz da vardı. Sanırım Kraliçe Muz fikri de oradan geldi. Neyse, bölüm incelemesi buraya kadardı. Peki sizlerin bölüm hakkındaki düşünceleri neler? Vesperia'yı nasıl buldunuz? Sizce Kraliçe Arı mı Vesperia mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bölümün linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. Linke tıklayarak Türkçe altyazılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Mucize hakkında daha çok bilgi ve teoriler için kanalıma abone olup zil işaretine basmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.